Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizler için yepyeni çok güzel bir video hazırladım. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncusu, yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp Navruz'dan birbirinden karizmatik yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize